Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Die Hard oynuyoruz. Die Hard bu arada benim en çok sevdiğim Brawl Stars çakmalarından biri. Diğeri ise Brawl Memes. Brawl Memes de çok güzel oyun ya. Daha fazla istiyorsanız Die Hard'ın gelmesini yorumlara yazabilirsiniz. Bir de Brawl Memes videosu çekeyim mi ya? Brawl Memes biraz komik oyun ya. Böyle garip garip karakterler var. Giga Chat falan var. Huggy Wuggy falan var. Şu yükleri alalım. Brawl Stars'ın boya versiyonu gibi ama burada karakter çıkmıyor. Silah çıkıyor tam tersine. Silahla oynuyor. Allah geber. Geber lan. Bu boyaların içinde yüzünce bu arada canımız fulluyor. Biz de boya insanız ya, o yüzden. Boya insanı. Şöyle. Fakat bu silah kötü bir sorunu var ya, daha fazla boya edemiyor. Bu canımızı doldurmak biraz zor oluyor. <laughs> Oyundaki ismi nasıl Keloğlan? <laughs> Tamam da bu diğerleri nerede lan, bulamıyorum bir türlü. Alan da iyice gelmeye başladı. Tamam, bu yükleri de aldık. Allah belanı. 12 yüklü adam. Öleceğim. 12 yüklü adamı öldürdüm lan. Tamam, canımı doldurayım. Çok az kaldı. O sniper almış, tehlikeli. He, öldürdüm. Arkadaşlar bir tane daha MVP olduk MVP. Abi ne kadar saçma sapan reklam bunlar ya. Şimdi alacağım silah bu sefer şey olacak. Uf, bu silah var ya benim. Çok severim. Arkadaşlar Harun beni aramışken ben yeni bir silah aldım. Çok güzel değil mi lan? Görünüşü çok hoşuma gitti. Dur lan, bunu da oynayacağım. Ve iki el daha atacağım, sonra videoyu bitireceğim çünkü Harun yeni bir bölüm yapacakmış benim kabusundan. Ondan dolayı bana spoiler falan verdi. Tabi spoiler ben söylemeyeceğim çünkü spoiler söylenemez. Hayır, söylenir de. Şimdi o spoiler çok önemli bir spoiler. O yüzden videonun bayağı bir tadı kaçar yani. Ondan dolayı. Oha! Oğlum çok güzel silah. Bir şey diyeyim mi? Aşırı beğendim ben. Vuruşuna bak. Bak böyle seke seke gidiyor. Sekiyor böyle vuruşları. Sen ne yapıyorsun burada? Geber. <laughs> Abi ben bu silahı çok beğendim lan. Çok güzel silah. Baksana abi, atışları da hoşuma gidiyor. Bir de birazcık toplu vurduğu da var. Abi seke sekmesi çok hoşuma gitti. Oy. Ya dayı ben burada kutu alıyorum. Sana vurdum ben. Geber lan.
Kuşlar habire ötüyorlar, neden ötüyorlar anlamıyorum. Oh. Bak mesela bir şey vuralım. Sekiyorlar değil mi? Baloncuk gibi sekiyor. Ha Allah. Korktum lan. Şaka yaptım. Ve sadece kişi kaldı. Burada da kadın var. Öldü. Ve Purple kameranın biraz değilim ki lan. Ya bir de gene reklam çıktı. Bu oyunda da reklam çıkıyor ama. O da sıkıntı. Başla. Şimdi açayım mı? Yok başlat ya. Şimdi bu silahı beğendim ve son kez bir tane şey oynamak istiyorum. Team Brawl. Team Brawl oynamak istiyorum. Team Brawl'da da amacımız şu. Kendi kulemizi, karşı kulenin takımlarını, karşı kuleler patlatmadan onları patlatmak. Olay bu yani. Allah belanı. Oha! Bu silah çok fena lan. Bir dakika beni öldürdü yani. Tamam bak. Süre var, süre bitince ne oluyor bilmiyorum. Sniper aldım bu arada çünkü uzaktan vurduğu için. Bak şunlar benim geldiğimi anlayamadım. Vur. Saldır saldır saldır. Vur. Tamam, orayı patlattık. Bakın bu arkadaş da MD. Nasıl öldü? Öldü herhalde. Gelme. O adamın silahı da çok iyi. Evet, gördüğünüz gibi 0 kill var. Abi en kötü oynayan ben olmuşum. Fakat kulelere de hasar veren bendim. O yüzden benim de bir yararım oldu. Çünkü kulelere en azından zarar verebildim yani. Şuradan Brawl, şu silah yeni geldiği için ne? Silah mı? Lan benim Türkçem bozuldu. Silah ne? H, yanlışlıkla H dedim. H kullandım. Arkadaşlar bu oyunun daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.